Merhabalar, bugün birçok izleyiciye futbolu sevdiren, zamanının en iyilerinden birisi olan Kaptan Tsubasa hakkında video yapmak istedim. Başlamadan önce kanalın büyümesi büyük bir hızla devam ediyor. Destekleriniz için teşekkür ederim. on bin abone olunca çekiliş yapacağım demiştim. Ne hediye vereceğime karar veremedim ama sayenizde daha çabuk bir şekilde karar vermem gerekiyor. Çünkü kanal hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Gücümün yettiği kadar güzel hediyeler vermek istiyorum. Tekrardan destekleriniz için teşekkür ederim. Beklemede kalın. Tsubasa bin dokuz yüz seksen bir yılında tasarlanmış bir manga serisiydi. Her zaman olduğu gibi manga popülerlik kazandı ve animeye uyarlandı. bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen altı yılları arasında Kaptan Tsubasa adıyla yayınlandı. bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz seksen altı yıllarında da tam dört tane filmi çıktı. doksanlı yıllarda Türkiye'de Küçük Golcü adıyla yayınlandı. Burada anlamlandıramadığım bir şey var. Neden dizi, film, anime fark etmiyor işte, yapımların isimleri Türkçe'ye çevrilirken değiştiriliyor? Mesela Eternal Sunshine of the Spotless Mind sil baştan olmuş. A Beautiful Mind akıl oyunları olmuş. There is Something About Mary ahveri mahveri olmuş. Bunun gibi daha bir sürü örnek verebilirim. Ne oluyor acaba? Düzgün çeviriler yapsalar ne oluyor? Ne değişiyor? Anlamıyorum bunu. Telif falan mı geliyor acaba diyeceğim ama bunlar hep para verilip alınan şeyler. Neden telif gelsin? Bir türlü gerçekten anlam veremiyorum buna. Eğer bilen biri varsa yorumlarda beni aydınlatırsa çok sevinirim. Bir de şöyle bir şey var. Bu animeyi kimse Küçük Golcü adıyla hatırlamıyor. Kime sorarsanız sorun istisnasız herkes Kaptan Tsubasa der. Gerçekten ilginç bir konu. Neyse, Kaptan Tsubasa'nın ilk yapılma amacı Japonya'da futbolu popüler yapmakmış. Anime hedefini başarıyla gerçekleşmiş çünkü dünya çapında birçok kişinin futbolla ilgilenmesini sağlamış. Zinedine Zidane, Alessandro Del Piero ve Fernando Torres gibi büyük futbolcular bu animeyi izleyip futbolcu olmaya karar veren birçok ünlü futbolcudan birkaçı. Yapım bin dokuz yüz seksen birde çıkmış olmasına rağmen hala popülerliğini kaybetmedi. iki bin on sekizde yeni bir oyunu çıktı. Ben de çocukken Atari'de Tsubasa'nın oyununu çok oynardım. Bendeki versiyonunda yazılar falan her şey Japoncaydı ama ezberlemiştim. Hangisi pas veriyor, hangisi şut çekiyor, onunla oynayıp duruyordum. Böyle çok ahım şahım bir oyun değildi. Sadece koşuyordum, yazı çıkıyordu, koşuyordum, yazı çıkıyordu. Verdiğim komutlara göre de animasyonlar giriyordu araya. Tsubasa futbolla o kadar bağdaştırıldı ki Tsubasa golü adıyla anılan goller var. Yapılmaları neredeyse imkansız ama birkaç örnek yaşanmış. Hemen de Tsubasa golü gerçek oldu diye iki pozisyon kıyaslanmış. Tsubasa'nın animesi dört seri olarak yayınlandı. Buradan sonra anime ile ilgili birçok spoiler olacak, bilginiz olsun. Animenin konusuna gelecek olursak da Tsubasa FIFA Dünya Kupası'nı Japonya adına kazanmak isteyen ve futbolu çok seven bir ortaokul öğrencisi. Babası dünyaya dolaşan bir kaptan olduğu için annesiyle beraber yaşıyor. Ailesiyle beraber Nankatsu'ya taşınıyor. Bir de Tsubasa'nın ailesiyle beraber Roberto yaşıyor. Roberto oynadığı bir maçta aldığı darbeyle oluşan gözündeki ağır retina hasarı nedeniyle emekli olan Japon asıllı Brezilyalı bir futbolcu. Roberto Tsubasa'nın babasını bir şekilde tanıyor ve Tsubasa'nın eğitmeni oluyor.
Nankatsu şehrindeki yerel okul olan Nankatsu İlkokulu ve özel okul olan Shutetsu arasında bir seçim yapması gereken Tsubasa, Shutetsu İlkokulu'ndaki yetenekli kaleci Wakabayashi'ye rakip olmak için Nankatsu Okulu'na kaydolmaya karar veriyor. Çünkü daha önce Wakabayashi'ye meydan okumuştu Tsubasa. Wakabayashi de öyle boş biri değil, oranın en iyi kalecisi. Bir idman yapıyor, öyle böyle değil. Gelen bütün topları üstünü başını parçalayarak tutuyor. Zamanında mahalle maçlarında iyi kalecilik yapanlara lakaplarını sorun, yüzde doksanı Wakabayashi der. O derece etki bırakmış bir karakter kendisi. Neyse, ileride Roberto da Nankatsu İlkokul takımının koçu oluyor ve takımı eğitirken Tsubasa'ya özel vuruş teknikleri falan öğretiyor. Turnuva başlıyor. Tsubasa gerçekten ne kadar iyi oyuncu olduğunu gösteriyor herkese. Nankatsu ve Shutetsu takımı en sonunda karşı karşıya geliyorlar. Tsubasa ileride altın ikili olarak anılacak partneri Taro Misaki ile bu maçta tanışıyor. İşte bu maç berabere bitiyor. Sonuç olarak ortaya karma bir takım çıkıyor. Ve böylece Tsubasa'nın yeni takımı kurulmuş oluyor. Yapımın ilerleyen zamanlarında Misaki ve Wakabayashi takımdan ayrılıyor. Ama onların ayrılmasına rağmen Tsubasa'nın önderliğinde üç yıl daha üst üste ulusal şampiyon oluyorlar. Ardından Japonya'nın en iyi oyuncularından bir Japonya genç takımı kuruluyor ve bu takım on altı yaş altındaki oyuncular için dünya şampiyonluğunu kazanıyor. Bu sezonun sonunda Tsubasa mezun oluyor ve futbol hayatını Brezilya'da devam ettirme kararı alıyor. Tsubasa artık Sao Paulo takımında oynamaya başlıyor ve finalde Flamengo takımını dört üç yenerek Brezilya şampiyonu oluyor. Bir yandan da Tsubasa'nın Japonya'daki eski rakiplerinden biri olan Shingo Aoi İtalya'da top oynamak için Japonya'dan ayrılıyor. İtalya'ya gidince onu bir İtalyan takımına seçtireceğini söyleyen bir adam tarafından dolandırılıyor ve beş parasız kalıyor. Aoi geçimini sağlamak için ayakkabı boyacılığı ve bazen de top cambazlığı yapıyor. Daha sonra da Milan'ın bir koçu tarafından keşfediliyor ve ofansif orta saha olarak takıma çağrılıyor. Japonya genç takımı Asya Genç Kupası'nın birinci turuna yeni çalıştırıcıları olan Gamo ile katılıyorlar. Ama Gamo ikinci tura kadar takımdan bazı oyuncuları uzaklaştırdığı için eksik bir şekilde başlıyorlar turnuvaya. Tsubasa, Wakabayashi ve Shingo'nun da takıma girmesiyle birinci turu atlıyorlar ve takımdan uzaklaştırılan oyuncular da yeniden takıma alındıktan sonra kupayı kazanarak FIFA Dünya Gençler Şampiyonası'na katılmaya hak kazanıyorlar. Japonya genç takımı oynadığı maçlarda Meksika, Uruguay, İtalya, İsveç, Hollanda gibi takımları yendikten sonra finalde Brezilya ile karşılaşıyor. Brezilyalı oyuncu Natureza, Wakabayashi'ye ceza sahası dışından gol atan üçüncü futbolcu oluyor. Bayağı çekişmeli geçen maçta Tsubasa hat-trick yapıyor ve altın golü atıyor. Bu sayede Japonya kupayı kazanmış oluyor. Kupadan sonra Tsubasa uzun süredir sevdiği kişi olan Sanae'ye evlenme teklifi ediyor. Bütün bu olanlardan sonra yeni eşi Sanae ile birlikte La Liga'da Barcelona takımında oynamak için Brezilya'dan ayrılıyor. Ama Barcelona'da işler hiç Tsubasa'nın istediği gibi gitmiyor ilk başta. Bayağı B takıma falan gönderiliyor. B takımda üç maçta on iki gol on bir asist yapıyor. Tsubasa sakatlıklardan dolayı A takımla Real Madrid maçına çıkıyor.
Ve bu maçta üç gol üç asist yapıyor ve maçın altı beş kazanılmasını sağlıyor. Tsubasa Barcelona ile oynamaya devam ederken Japonya yirmi yaş altı milli takımı da Gençler Şampiyonası'nı kazanıyor. Wakabayashi teknik direktör Zeman'la anlaşamamasından dolayı kadroya giremiyor ama onu almak isteyen birçok takım var. Çünkü efsane bir kaleci. Bir de milli takıma da çağrılıyor. Bir yandan da Minato Gamo her yerde oynayabilen Iwaga'yı milli takıma girmesi için ikna etmeye çalışıyor. Bütün bunlar olurken de Tsubasa da ligdeki başarısını devam ettiriyor. Japonya U yirmi iki milli takımı Tsubasa, Hyuga, Aoi ve Akai olmadan olimpiyatlara katılmaya çalışıyor. Asya elemelerini zor da olsa birinci tamamlıyor ve olimpiyatlara katılmaya hak kazanıyor. Buraya kadar Hyuga'dan pek fazla bahsetmedim ama o da en az Tsubasa kadar iyi bir oyuncu. Hatta bunun orta sahadan bir şutu var. Kaleci tutuyor. Kaleciyle beraber gol oluyor top. Kojiro Tsubasa kadar şanslı değil. Yani şanslı değil derken onun kadar rahat bir hayat yaşayamıyor. Kojiro'nun babası ölmüş. Kojiro da bir yandan okumaya çalışıyor, bir yandan futbolcu olmaya çalışıyor, bir yandan da ailesini geçindirmeye çalışıyor. Böyle zor bir hayatı olmasına rağmen gerçekten güçlü ve güzel bir şekilde top oynamayı başarıyor. Animenin en çok sevilen sezonu sanırım ilk sezonuydu. Büyük bir ihtimalle de birçok kişinin aklında kalan sezon sadece ilk sezondur. Bu anime kesinlikle izlenmeye değer bir yapım. Dünya çapında böyle çok sevilen nadir animelerden birisi. Bu anime ile ilgili söyleyebileceğim tek negatif şey, futbol maçlarında sadece koşuyorlar, koşuyorlar, koşuyorlar. Yani bir koşmaya başlıyor Tsubasa, bir türlü bitmiyor o sağ baştan başa bir daha geri mi koşuyor, geri geliyor, bir şeyler yapıyor yani. Bu yüzden de maçlar bayağı uzun sürüyor ama zevkli oluyor. Ben seviyordum izlemeyi. Bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.